Merhaba canlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben yine mutfaktayım ama bu sefer görüyorsun. <laughs> Aylık sanal market alışverişi çekeceğim. Bu seferkiler biraz ıvır zıvır. Yani işe yarayan da çok şey var ama ben, benim bilmediğim kızım bir sürü de ıvır zıvır almış. Olsun bakalım. Allah'ın izniyle önce buzdolabı koyacaklardan başlayayım. Bunları buzdolabına koyup sonra devam ederiz. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle, aha yarısı düştü. Önce düşenleri göstereyim o zaman. Dur, bunu sonra göstereyim. Çünkü bunlar dağılacak. Ee, Polonez'den jambon almış kızım. Hindi jambon, dana jambon, dana jambon, dana dana. Bir tane hindi, dört tane e, hindi. Aman bir tane hindi, dört tane de dana jambon almış şöyle. Bunlar şimdi hepsi buzdolabına girecek. Önce buzdolabına girecekleri göstereyim. Şöyle tavuk var ama bunu bilmiyorum, poşetini açayım. Ben bir göğüs istemiştim. Şöyle göstereyim. Şöyle bir göğüs var. Lokum bonfileymiş. Bonfileymiş bu ya. Lokum bonfile almış. Bunu da ben istedim. <laughs> Şimdi bu kanat, piliç, ızgara kanat. Bunlar buzdolabına konacak. Aslında buzluğa koymak için istemiştim. Şimdi şuradan da şöyle göstereyim. Her zamanki gibi üç tane margarinim var. Tatlılar için falan kullanıyorum biliyorsunuz. Sabah markasının, onlar buzluğa atıyorum ben. Tatlı yapmadan önce çıkarıyorum. Oh, İkbal'den şöyle bir sucuğumuz var. Bunlar da Şahin'den şöyle paketlenmiş parmak sucuklar. Evet, başka buzdolabına konacak ne var diye bakıyorum. Krema var. Bir tane Pınar kremamız var. Bakayım başka şu var. Pınar'dan hindi kokteyl sosis. Bunu sırf ben seviyorum diye alıyor kızım. O pek yemiyor. Ben yiyorum yani. Ben bunun şey böyle salçalı domatesini çok seviyorum. O yüzden.
Dışarıda gene bir olay var herhalde ya. Yine başka buzdolabına konacak. Ha şurada şey var. Ay kızım benim için al. Ben çok severim. Tikveş. Bunlardan benim hiç haberim yoktu. Bunlar benim istediklerim değildi. Yani ben başka şeyler istedim. Ben ana malzeme süt falan istedim. O bunları gizlice yazdırmış. Tikveşli'den salep almış bana. Ben bayılırım bayılırım. Şurada sütlerim var. Onları da dolaba konacaklar arasına koyayım. İki tane Migros'tan. Ay tutamadım. Sütlerim var. Birer litrelik. Vallahi görebildiğim başka buzdolabına girecek bir şey yok gibi. Yani var da çok acil değil. Ben bunları bir buzdolabına koyayım. Sonra devam edelim. Hah, geldim. <laughs> Şurada Migros'tan yine benim ay benim bu kolum da çok ağrıyor biliyor musunuz? Şunu bile kaldıramadım. Ee, çamaşır suyum var, ultra yoğun. Her ay alıyorum zaten biliyorsunuz. Şunlardan başlayayım. Migros'un lavabo açıcısı. Yine her ay aldığım. Şunu e, bir altı ay önce almıştım. Her üç ayda bir kullandığım mark çamaşır makinesi temizleyici. E, tavsiye ediyorum bunu şey Alice'in Yenileme Dünyası. Bana kullanınca söyle demişti. Ben unuttum. Şimdi aklıma geliyor. Güzel hayatım. <laughs> Al kullan. Mark'ın maki- çamaşır makinesi temizleyicisi ve lavabo temizleyicim var. Palmolive'den sıvı el sabunu. El sabunum bitmişti. Aslında var bak kocaman da ben onu işte elde kullanmıyorum ya. Çok kötü o ellerimi kuruttu diye. Bim'den aldığım ışıl var ama onu yerlerde kullanıyorum. El için e, Palmolive'inkini almış kızım. Ay bugün mahallede ne kadar gürültü var. Hava güzel çünkü herkes dışarıda. Hava bahar gibi. Taze süzme peynir. Migros markasını. Ee, bu ay çok az peynir aldık. Bir de bu taze peynir tam yağlı. Bu sürme peynir. Yani krem peynir. Bunu anne çok güzel demişti. Bir denemek için aldım. Ben seversem devam edeceğiz. Ben de bir A yüz şeyden A yüz birden almıştım. Hiç sevmemiştim. Hatırladınız değil mi? Ay, nefret etmiştim onu. Ya onun da kötü olduğunu biliyorum da o kadar kötü olur bir krem peynir ki ben krem peyniri bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Aa, sonra şundan karbonat. Bunu niye kullanıyorsun diye. Vallahi bak bu temizlik için özel Ernet. Bir buçuk kilo olması lazım. Evet, bir buçuk kiloluk Ernet temizlemek için bu. Yani işte çaydanlık için bulaşık makinesi temizliyorum ben. Yemin ediyorum bulaşık makinesi normal bulaşık makinesi temizleyicilerden daha iyi kullanıyor. Bunlardan ben bir şey yapıyorum.
Ee, yarım bardak su bardağı kadar koyuyorum. Üstüne de bir su bardağı sirke koyuyorum. Ondan sonra bulaşık makinesini temizliyorum. Bu temizlik için özel. Erlet'in temizlik karbonatı o. Sonrasında aha hepsini devirdim yine. Benim meşhur eve depoladığım şampuanlar. Ha yok, bu şampuan değil. Bu saç krem. Saç kremi. Bu saç kremi. Aha orada devirdim. Allah'ım hiçbir şey de koyamıyorum ya. Elsev'den iki tane şampuan. Ve Gliss'ten. Bu Gliss de çok benim çok sevdiğim şampuanlardan biri. Gliss. Eh, döküyor. Dökülme karşıtı. Bak gene kızım için almışım. Eh, şampuan. Gliss. Bunlar da şampuan. Üç şampuan, bir saç kremi. Biliyorsunuz ben eve depolamayı seviyorum. İki tane de evde var. Aha depo sevdiklerimden bir tane daha. Bu da limon tuzu. Bu da e... ay ne gürültü ya. Üf. Kafamı toplayamadım gürültüden. Patates soğan satıyor abi. Bundan bir tane daha olacaktı ya. Şöyle bakayım da. Aa, bulam. Neyse bir tane birazdan çıkar. Ee, bunlar limon tuzu. Bunlar da çamaşır aman çaydanlığın içindeki kireçler için. Ee, kimyasal kullanmıyorum. Bunları kullanıyorum. Kireç için bunları koyuyorsun bundan. Su da koyuyorsun. Kaynatıyorsun. Kireç mireç kalmıyor. Ah. Ay, yemin ediyorum şu kolum o kadar ağrıyor ki şunu bile kaldıramıyorum ya. Migros markasının renkler için sıvı deterjanı. Bunu çok seviyorum. Ee, renklerde bunu kullanıyorum. Aslında siyahlarda da kullanıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bunun siyahı var mı ben bilmiyorum. Ben sıvı deterjan al. Siyahlar için diyorum. Kızım hep onu <laughs> alıyor. O siyahlar için olanı var mı bilmiyorum. O renkliler için ama ben siyahlarda da kullanıyorum. E, bulaşık deterjanım hay bitmedi ama az kaldı. Bitmek üzere bir bulaşık deterjanı Fairy markasının. Bunu da Şebnem çok öneriyor bana kızım. Bunu benim bana fark etmiyor vallahi. Ben hepsini kullanırım. Benim için fiyatı önemli. Hangisi ucuzsa onu kullan. Aa, Fairy, Pınar bu sefer Fairy almış. Bulaşık şey henüz bitmedi ama bayağı azaldı. Şimdi kıvır zıvırlardan önce. Bunlar benim. Şey, hmm, boya. Ay yemin ediyorum hatırlayamıyorum bile, biliyor musunuz? Ben de akıl gitti iyice iyice. Paletten saç boyası. Benim gene dipler gelmeye başladı ya, yakında boyarım. Onun için. Ay şu patatesçi bir geçeydi. Çuvalı yirmi liraymış. <laughs> Hadi abi geç artık. Ay ne gürültü çıktı bugün, vay Allah'ım. Çünkü kapı da açık. Bir sıcak bir sıcak, kombiyi falan kapattım. Hava bahar gibi. Herhalde on beş derece falan, on beş on altı derece. Acayip sıcak. Ee, akşam gece de kapattım da hala kombiyi yakmadım ve hiç üşümedim. Ya işte Uludağ kızım, bundan da benim haberim yoktu. Ben sodasız yapamam. Maden suyu. Demek ki şey yokmuş. Biliyorsunuz ya, ben neydi onun adı? Ay? Beypazarı. Benim aşkım Beypazarı ya. Demek ki Beypazarı yokmuş. Bunu almış. İki tane Uludağ. Şuraya koyayım. Vallahi masamda şey devrilecek. Ha? Ivır zıvırlardan önce başka ne var diye bakıyorum. Çünkü ıvır zıvırlar uzun sürecek. Ah, yine kolumu ağrıtacak bir şey. Migros markasının unu beş kiloluk. beş olması lazım. Evet, beş kiloluk Migros markasının unu. Biliyorsunuz biz en çok tükettiğimiz şeyler çamaşır suyu, un, şeker, yağ, şu bu. Un. Kolum ağrıdı. Onu da şuraya koyayım. Ana vallahi bunları getirenlere Allah yardım etsin. Yemin ediyorum ya. İşte her şey kendimize mi alacağız? Ki canım kedimin, çakılımın kedi kumu. Boni markasının kedi kumu. Bu iri tane miymiş? Ha iri, ha güzel. Topaklanan kedi kumu demiş. Kumumuz bitmişti. Kedi kumumuz. Kedimizin de masrafı çok yani. Bakın şurada mesela. Hep kendimize değil ya. Edil maması. Kuzum çok seviyor bunları. Bu Dreams mi ne? Hiç adını okuyamıyorum ya. Ben her zaman söylüyorum. Bu. Ve Whiskas. Whiskas'ın yaş mamaları. Şöyle göstereyim. Bunlar neli acaba? Anam. Arkadaş hep yabancı mı yazar ya? Bu da bir yazısı da garip yani. Rusça mı nece? Ay hiç bilmiyorum vallahi neliyse. Bu dana etli mi? Bu da tavuk etli mi? Jöleli diyor. Jöleliyi okudum ama. Ha bu balıklı. Bak şurada yazıyor ama bunda yazmıyor. Şu balıklıymış. Büyük ihtimal ton balıklı falan. Bilmiyorum ama neliyse işte kedi yiyor, seviyor. Bizim kedinin şeyleri, yaş mamaları. Her ay bir de ona. Evet büyüklere. Ah, Benim bu kolumda yine bir şey var ya. Vallahi kalır. üç kilo diyordu. üç kilo istedim anne diyordu. Ben istedim. Soğan hiç kalmamıştı evde. En çok biten şey biliyorsunuz. Bir de patatesimiz var tabii onlar. <laughs> İkiz kardeş gibi patates ve soğan. Biri bitince öbürü mutlaka bitiyor. Patatesimiz. Bu ara çok patates yaptım. Patatesim bitti. Gene şu ıvır zıvırları en son yapacağım da. Ee, ıslak havlu. Migros markasının iki paket ıslak havlusu. Ay. Bu yine çok uzadı. Ben bunu bir kapatayım tekrar açayım. Sonra yüklerken çok çok uzun sürüyor. Bitiremiyorum bir türlü. İki saat bitmiyor. Bir videoyu ikiye üçe bölmezsem eğer yirmi dakikada yüklenecek videoyu yemin ediyorum üç saatte yüklemiyor. O yüzden şu şeyleri alayım biraz daha sesler var mı diye bakayım. Evet. O yüzden ben arada bir kapatıp <laughs> yeniden açıyorum. Kusura bakmayın. Tek sebebi budur yani. Şöyle koyayım. Anam var ya yemin ediyorum ıvır zıvır çıkacak on dakika. Benim kızın işleri. E, maske. Maskemiz bitmek üzereydi. Kızımdan maske istedim. Dedim maske bitiyor. Bitmeden alalım. Dışarı çıkınca başımız belaya girmesin polisle molisle. Hastalıkla falan. Yağlı pişirme kağıtlarımız. Her zaman biliyorsunuz biz hamur işi çok yaptığımız için hepsini çekmesem de bizim ev hamur işisiz olmaz. Sürekli yapıyorum. O yüzden de sürekli bu bitiyor. Her ay böyle iki ya da üç tane kullanıyorum ben. Kızım kendine spagetti almış. Ben sevmem spagetti hiç. Kızım kendine alıyor. Yoksa var ya ben şöyle yalnız yaşasam hayatta eve spagetti sokmam. Hiç. Hiç sevmem. Makarnayı da aşırı sevdiğim söylenemez ama gene normal makarnaları ara ara yiyorum. Bu spagetti hiç sevmiyorum. Gene bir mont o üçüncü montuzum. Ha, kızıma dedim ki küp şeker. Anne şeker var mı dedi. Toz şeker bu ay idare eder dedim. Ama küp şekerimiz bitmek üzere dedim. O ben seviyorum diye şekerlisini almış bak. Bu şey böyle e, kalplisi var, çiçeklisi var. Şey gibi ya. Şöyle nasıl göstereyim bak. Ben hiç anlamam da bu kağıt oyunları var ya. İskambil kağıdı şekillerinde bak. Kalpli. Böyle ben baklavalı diyorum. Yapraklı falan. Bu, yani bu modellerde bu şekerler.
Bu anne ucuz diyor ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunu gerek yoktu ama gene alıyor. Normal küp şekerlerin iki katı bunun fiyatı. Sırf şekilli diye. Ben de diyorum ne gerek var? Öbüründen alsan iki ay gider bana. Ama heh, kendine almış Ruffles. Benim sevmediğim. Ay, ben bunun adını gene <laughs> unuttum ya kız. Neydi? Cips, cips, Allah bilir. <laughs> Bu her şeyde videoda bunun adını unutuyorum ben. Cips. Ben hiç yemediğim için herhalde. Hiç bana göre değil. Sevmiyorum ben. Kendini alıyor. Ama bunu akşam fısıldadı kulağıma. Kendime cips aldım anne diye. Ben de kızıyorum alma böyle şeyler diye. Ama dinlemiyor. Sağlıksız. Şehriye. Migros markasının arpa şehriyesi. Şehriyem bitmişti. Bir paket bana yetiyor. İşte pilavlara milavlara. Arada sadece şehriye pilavı yaparsam bak o zaman yetmiyor. <laughs> Bir daha alıyorum. Ondan önce dur. Migros markasının bir tane şöyle çöp torbası. Büyük boy bunlar daha indirimde diye Pınar almış. Cook markasının. Mavi bunlar. Gerçi bana mavi iyi oluyor. Ben geri dönüşüm biriktiriyorum ya. Onlar için mavi torba istiyorlar. Bu da bir e, şey top, çöp torbası ama bu orta boy. Bunlar büyük boy. Başka var mı? Yok. Çöp, çöp torbamız bu kadarmış. Evet, şimdi gelelim kıvır zıvır faydalarına diyeceğim. Şu pudingleri aradan çıkarayım. İki tane puding varmış. İki tane herhalde. Doktor Oetker'den puding. Biri çikolata. Ben çok seviyorum bunları. O, o yüzden alıyor. Çikolatalı bademli, çikolatalı fındıklı. Doktor Oetker'den bir bisküvi falan yapınca. Abi tek de yiyorum ama genelde bisküvi yapıyorum ama bunların tadı normal kakao pudinglerden daha güzel. Başka da kızım yine kendini almış. Yine benim hiç sevmediğim gong. Eti gong. Yeni diyor. Bu neli acaba? Tatlı acı. Tatlı acılı. Hem tatlı hem acı. Hı. Tatlı acı tavuk soslarını falan biliyorum da. Aha işte. En sevdiklerim, en sevdiklerim. Ceviz içi. Arada hop hop. Bayılırım. Sadece tatlarda kullanmıyorum. Kendim yiyorum da yani. Bu da fındık içi. Benim kızım da kaju fıstığını sever. Ben bunları seviyorum. Ya bunu kim sevmez ayol? Dünya para bir de. O kadar da pahalı ki.
Ay. Zaten memlekette ne pahalı değil ki. Şimdi yine dert yanacağım <laughs> olmayacak. Türk kahvesi. Türk kahvesi olmaz biliyorsunuz. Ben kahveyi çok seviyorum. Sütlüsünü yapıyorum, normal yapıyorum. Şunlar işte ay yavrum. Bunları benim için almış. Vallahi bunları aldıktan sonra söyledi. Benim haberim yoktu. Bunlar sıcak çikolatalar. Nestle sıcak çikolata. Evet, beş tane aldım diyordu. Beş tane. Nestle'nin sıcak çikolataları. Ben çok seviyorum. Bunları benim için alıyor. Yani aldığını söyledi. Ben bayılıyorum. Ha, şimdi bu kıvır zıvırlara işte burasına gelelim. Ha, yok, altı tane almış ya. Beş değilmiş. Bir tane de buradan çıktı. Anne akşam ne istiyorsun diye şimdi yazıyor. Ne istiyorsun deyince şu mayadan bir tane daha vardı yahu. Aha. Bir de mayalarımı da söyleyeyim de kıvır zıvıra sonra geçiyor. <laughs> İki tane maya, bir tane karbonat. Bu da işte şeyde lazım oluyor. Bir büyük karbonat o temizlik içinde de. Bunlar da bazen tatlılarda falan böyle bir çay kaşığı falan lazım oluyor diye aldırdım karbonatım ve mayam. Kuru maya, instant maya galiba onlar. Ee, kızım dedim şey yok evde. Çayın yanına bir şey kalmamış. Ben biraz depoluyorum onları bitince. Genelde BİM'den falan alıyordum onları. Kalmamış deyince anne alalım dedi. Bunları akşam çay yanı için aldığımız şeyler. Migros'tan çubuk kraker. Yani kızım seçmiş. Ben ne aldığını bilmiyordum. Gelince gördüm. Bu da etinin susamlı çubuğu. Susamlı çubuğu. Tuzlu ya da tatlı olması önemli dedi. Varsa dedim tuzlu da al, tatlı da al. Ben seviyorum. Cheesy. Peynirli. Bu cheese'lerin başka bir şeyleri daha çıkmıştı diye biliyorum. Aha. Bak bu düz. Bu peynir kremalı sandviçmiş. Bu sandviç şeklindeymiş. Çizi. Bunlar galiba tuzlu olanlar. Ha bir yok, bir de bunlar var. Ay gözlük taksana kadın senin sanki. Aa, bu şeymiş. Bu ilk mi çıkmış? Ben bunu ilk defa görüyorum. Peynir kremalı milföy börek. Çizinin. Peynir kremalı milföy. Aynısından iki tane de bunu. Tabii iki kişiyiz de bir o bir ben. Bunu yemin ederim ilk defa yiyeceğim. Hiç e, görmedim, ilk defa görüyorum.
Atıştır açlığını yatıştır. Cheesy. Cheesy'yi severim. Bir de şey vardı ya eskiden. Ay onun gene adını unuttum. Biz çocukken tuzlu bir krakerimiz. Taç taç. Ay nasıl severdim. High Life. Bunlar şekerli, bunu kızım kendi için aldı. Anne High Life alacağım dedi. Al kızım dedim. Şekerli. Benim en sevdiklerim. Meyve Saklıköy. Çikolata kremalı. Çok severim. Bayılırım Saklıköy'e. Biz Asya'yla bakkala gittiğimizde Saklıköy'ler rafın altında duruyor ama koşup hemen direkt Saklıköylere gidiyor. Spam. Eti burçak. Tam buğdaylı bisküvi. Yani ben böyle işte tam buğdaylıları çok seviyorum. Eti burçak eski. Aa, eti gibisi var mı? Eti'yi severim. Ülker, eti. Bunlar sevdiğim var. Eti Negro. Bunu, ya bunu çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Çünkü ben bitter. Yani böyle acı olan çikolatalı şeyleri sevmiyorum. Bu da bitterli. Kakao kremalı. Bitterli dedim yani yoğun kakaolu. Bunlar biraz acı oluyor. Ben yani böyle şeyleri ağzım acı geldi mi sevmiyorum. Ama Pınar çok seviyor. Pınar kendi için almış. Yine bundan Ülker'in kakaolu bisküvisini almış. Bunlar klasik. Ama güzel olur. Gerçi bu da şey kakaolu. Kakaolu bisküvit sevmiyorum ben. Bak yine. Ama bak bunu sevebilirim. <laughs> Bunu ilk defa aldık, bilmiyorum. Kakaolu dam, damla çikolatalı bisküvi. Migros markasınınmış bu. Bunlar bizim atıştırmalıklarımız. Bu kadar. Ay daha ne olsun ya. Bunlar bu kadar yani. Daha ne olsun, daha ne olsun. İşte aldıklarımız ıvır zıvır çoğul. Ama işte işe yarayan da var. Bunlar bize bir ay gider. Peynir diyordum. Ha şeyi söyleyecektim ya, aklıma geldi. Peynir bu ay az al. Biliyorsunuz ben çok alıyorum, aylık alıyorum. Bir ay bir daha almıyordum ama bu sefer dedi ki anne kızım dedi ki bir tane dedi süzme alacağım anne. Migros'un süzmesi de güzel dedi. Hem fiyatı da uygunmuş. Şu an en ucuz peynir dedi bunun için. Bunu da ben denemek için aldım dedim ya, ama ben biliyorsunuz biz aylık alıyoruz peynirleri, yani böyle dört beş paket alıyorum ben. Ondan sonra bir ay almıyorum. Kolay kolay almıyorum. Arada bir BİM'e falan gidersem şöyle tel peyniri falan alıyorum ama onun dışında pek e, dışarıdan peynir almıyorum ben. Genelde Migros'tan alıyorum. Peynir fiyatları dedi acayip uçtu anne dedi. Bir hafta sonra falan dedi indirime girecek dedi. Bir alana bir, bir bedava olacak dedi. Siz tabii bunu ne zaman seyredersiniz bilmiyorum. Sırada altı yedi tane de yedek videom var. Bunu önümüzdeki hafta ya da daha öbür hafta göreceksiniz. Ee, onu, o zaman dedi ben dedi e, bir alanı bir daha bedava olduğu zaman alayım dedi. Şimdi hani o indirim gelene kadar evde hiç peynir kalmadığı için bunları aldık. Ee, o zaman alacağım dedi.
Ay kızım dedim ben de. Ondan sonra o yüzden bu ay sadece bu kadarcık aldık. Bu ay derken yani önümüzdeki hafta mı? Daha öbür hafta mı? on gün içinde dedi herhalde ya. Neyse bir alana bir bedava kampanyası gelecekmiş peynirlere. O zaman alacağım anne dedi. E iyi yaparsın kızım dedim ben de. E bu da bize o zamana kadar yeter, ne olacak sanki. O yüzden peynir bu ay azaldım. İnşallah yolunuz önümüzdeki hafta falan Migros'lara düşerse o bedava şeyden indirimlerden faydalanın derim diyeceğim ama siz bunu seyrettiğinizde o gün gelir mi geçer mi? O gelmiş olur mu vakti hiç bilmiyorum şimdi. Hiç de yalan söylemeyeyim çünkü tahminim sırada beş altı tane videom var ve artık e, bu vergi işinden sonra bu ayda şeyi kanalımı reklama açık bırakacağım ama önümüzdeki ay kapatacağım. Daha benim henüz o kadar riskli değil. İnat ettim bir kere daha para alacağım. Bir iki yüz lira daha alayım de. <laughs> Ay, işin şakası o da. <coughs> O işin şakasıydı, şimdi diyeceğimi unuttum. Ay ben niye böyleyim ya? Ee, ha şey bir gün durup bir gün atıyorum. Artık her gün video atmıyorum. Her gün video attığım zaman izlen, izlemiyorsunuz. İzlenmeler çok e, düştüğü için artık öyle bir çare düşündüm. Artık bir gün durup bir gün atmayı planlıyorum. Gerçi duruma bakın baktım videolar yığıldı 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 azalsın diye her gün her gün de atabilirim bilemiyorum. Bir de benim izlemelere bağlı. İzlemelerim çok düştüğü için e, çok sık video atmayı düşünmüyorum. Sıkıyorum herhalde insanları, öyle düşündüğüm için fazla video atmayı düşünmüyorum. Neyse çene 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 yemin ediyorum yine yirmi dakika git. Bir alışveriş videosu yirmi dakika olur mu kardeşim? Olur mu ya? Ama ben yapıyorum. <laughs> Ben yapınca oluyor. Yaptım oldu. Bitti gitti. <laughs> Yani yaptım oldu. Yapacak bir şey yok. İyi, car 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 hala konuşursa yirmi de olur, yirmi beş de olur. Vallahi yirmi beş de geçmiş olabilir. Ama yarım saatlik de bir video olmasın. İzninizle artık ben gideyim şunları da yerleştireyim. Bunları benim yerleştirmem yarım saat sürer. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın, benle kalın.